Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun araştırmalar sonucunda bu radyoyu almaya karar verdim. Hemen soranlar için faturasını göstereyim. iki bin üç yüz doksan dokuz T L'ye aldık arkadaşlar. Şimdi radyomuzu açalım. Gerçekten özellikleri çok iyi. Piyasada bazı markalar var. dört yüz liraya, beş yüz liraya. Onlardan aldığınız zaman çok kısa bir süre sonra bozuluyor arkadaşlar. O yüzden bu markayı seçtim. Bu modelde dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şöyle şarj girişi, garantisi, taşıma kayışı ve radyomuzun kendisi. Gayet güzel bir şekilde paketlenmiş. Evet. Görüntüsünden ne kadar kaliteli olduğunu görebiliyorsunuz. Şu anda şarj oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi radyomuzun hızlıca bir özelliklerine göz atalım. bir wattlık hoparlörümüz var. Radyomuzun büyüklüğü bir telefon kadar, yani çok fazla büyük değil. Kenarında ışığını görebiliyorsunuz. S O S tuşuyla hem ışıklı hem de sesli acil durum çağrısı gönderebilirsiniz. Bu şekilde ışıklı. Şimdi ikisi birden. Evet, bu şekilde. Yine az önce söylemiştim. Şu an odamızda bulunan ışıkla bile şarj olabiliyor. Güneş enerjisiyle bu radyo şarj olabiliyor. Antenimizi görüyorsunuz. Diyelim ki güneş yok. Hemen buradan içinden çıkan Type-C kablosuyla şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda powerbank olarak kullanarak işte telefonunuzu, kulaklığınızı bu cihazdan şarj edebiliyorsunuz. iki bin miliamperlik bir batarya kapasitesi var. Yani bir telefonu yaklaşık yüzde elliye kadar getirebilir.
Diyelim ki güneş enerjisi, prizde elektriğiniz yok. O zaman da üç tane A A pille kullanabilirsiniz. Diyelim ki pil de yok. Adamlar bunu da düşünmüşler. Bu mandalı kaldırdınız. Bu şekilde kaldırdıktan sonra döndürerek kendi kendini şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Antenimizin boyu bu kadar. Şimdi üzerindeki tuşlara gelelim. Buradan sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle en kısık, en yüksek. Buradan da istasyon araması yapabilirsiniz. Yine burada modları değiştirebiliyorsunuz. Şöyle F M radyoya geldik. Buradan sağa doğru çeviriyoruz. En sağda A A'yı gördünüz. Bu az önce göstermiş olduğum pil yuvası. Yani pille kullanmak için. Şimdi radyoya geçiyoruz. Şimdi radyoda birazcık hızlandırıp telif yememek için kaç desibel hoparlör gücü var onu göstereceğim sizlere. Hemen istasyon araması yapalım.
Kıyma sana kalpten bu yürek, her ne dersem dilimden, ah, senin için atım.
Bu şekilde arkadaşlar. Yani ses kalitesi de ortalama doksan yüz desibel arası diyebilirim. Sizlere de tavsiye edebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.